Takipçimin hesabına gizlice giriş yapıyorum. Takipçime lol bebek aldım. Lol bebek kostüm alıyoruz.
Vay canına.
Wow!
Oy!
Alıyorum.
Ay!
Aldım.
Vay ne çıkacak acaba, ne çıkacak?
PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de bir takipçimin hesabına gizlice gireceğim arkadaşlar. Şşş, bu bir gizli görev. Takipçimin hesabına giriş yapacağım. Bakalım hesabı nasılmış. Çok merak ediyorum. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba merhaba Maya, bugün ne yapacağız biliyor musun?
Ay ne yapacağız?
Takipçimin hesabına gizlice gireceğiz. Yani takipçimin hesabına gizlice gireceğiz.
Aa, bir dakika ya.
Vallahi başım belaya girerse benden değil ha.
Özgü.
Ona göre ha.
Yani şey.
Ne oldu Maya?
Beni.
Satıyor musun sen beni?
Yok be.
Anladım tamam Maya, yazıklar olsun.
Hayır. Yok yok Özgü de şey gizlice mi gireceğiz? Hani ben bir kere hapishaneye düştüm yani.
Hı hı.
Şey beni yakından takip ediyor.
İyi tamam Maya, koyayım sana.
Yok tamam. Alınma ama.
Tamam Maya, istemiyorsun yani.
Tamam. Hadi.
Hadi yapalım o zaman.
Yok hadi koy anlamında hadi.
Ha yok canım, yapacağız.
Yok sen yap. Ben izleyeyim seni. <laughs> Ne kadar değişik bir şey.
İyi tamam Maya, öyle olsun.
Tamam. Sen şey yapma. Tamam mı?
Ya hayır.
Dikkat et. Yok be.
Ya beraber yapacağız.
Dikkat et. Ya Özgü sen de.
Ayrıca buradaki hesabımı sen kontrol edeceksin.
Ya ben.
Seni seçtim. Giriş yapıyorum.
Öp Özgü. Ay dur. Giriş mi yapıyorsun?
Evet Maya.
Ay tamam.
Arkadaşlar takipçimin hesabına gizlice giriş yapıyorum ve yaptım.
Ay.
Vay. Bakalım.
Girdi mi? Girdi mi, ne var? Bakayım.
Aa, çok güzel.
Aa, Özgü bir dakika. İlk önce yeni bir hesap mı ona bir bak. Kullandığı bir hesap mı bakalım.
Evet. Yeni bir hesap değil ama kullanıyor.
Aa!
Kullandığı bir hesap. Bak petleri var, büyük evi var, şey evi var, laboratuvar evi var, paticik var.
Oo!
Bak ay çok inceleyeceğim petlerini.
Ay Özgü dur dur. İlk önce özel dünya aç.
Ay evet. Tamam, şimdi kendime davet gönderdim ve kendi kendime kabul ettim. <laughs> Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Geliyor musun?
Geliyorum.
Aa geldin.
Geldim. Ay Maya, beraber oynayacağız.
Ay evet ya Özgü.
Ama burada akşam.
Ben de sabah.
Ben de akşam. Neyse gel evi gezelim. Nasıl bir ev acaba?
Ay dur dur, ilk önce hesabını bir kontrol edelim Özgü, kurcalayalım ya. Kaç elması varmış?
6.
6 elması var, tamam. Şimdi ilk önce evlerine bak, evlerine.
Evet. Ay evet. Bakalım. Vay, 4 tane evi var.
4 tane.
Evet, 4 tane ev var. Bakalım neler var.
Aynen.
Petlerine bir bak.
Aynen petlerine bakacağım. Bakalım bakalım bakalım.
Bakalım.
Vay ama ya.
Aa! Aa, çok güzel. Maya koymuş ismini.
Evet vay.
Vay, ne güzel peti varmış ya. Ama parmağına konuyormuş Özgü, bir konsa ya.
Oha.
Bak, çok güzel oluyor.
<laughs>
Adı ne?
Kraliçe.
Kraliçe.
Bence de gerçek bir kraliçe. Hadi tarzını değiştirelim kuşunun.
Hadi.
<laughs>
Vay, çok güzel. Hayır Özgü bak, kraliçeye ne yap biliyor musun?
Yok yok.
Ben yapayım mı bunu?
Bunu. <laughs>
Aa, çok tatlı oldu.
Evet hadi alıyorum.
Al.
Aldım. Biraz parasını harcadık ama.
Geri koyarız yerine.
Neyse bunu şimdi yere koyalım mı? Koymayalım ya, boş ver.
Hayır, bu kalsın bu.
Evet.
Başka ne peti varmış bakalım.
Peki. Neşeli. <laughs> Çok tatlı.
Aa, neşeli. Yumurta da açar mıyız ona?
Melisa'nın kakası.
Aa, <laughs> Özgü. Niye öyle yapmış ya?
<laughs>
Melisa'yı sevmiyor sanırım. Kakasını koymuş.
Çirkin, kötü.
Bunları beğenmemiş Özgü. Ona yeni pet alalım.
Seni sevmiyorum. Evet. Aa Minnoş'a bak.
Aa!
Abi Rıfkı.
Aa, Rıfkı var.
Hem de aynı seviye.
Vay! Rıfkı'yı çıkarmayı başarmış değil mi?
<laughs> Aynen. Hadi bakalım şimdi kıyafetlerine bakacağım. Kostümü var mı acaba?
Var mı?
Var.
Var mı?
Var. Hem de bu da var.
Hangi kostüm var?
Bizde olmayan bir şey var.
Bizde vardır o. Ne o?
Rengarenk bir sweatshirt.
Sürpriz kutudan çıkmıştır. Kostümü yok ama Özgü. Bak yok.
Evet yokmuş ya.
Ama dur, ilk önce elmas alalım.
Ay tamam o zaman elmas alalım.
Ya da ev mi alsak?
Ev alalım ya.
Ev alalım hadi.
Bence elmas alalım. Elması daha çok mutlu olur.
Dur bakalım neler varmış. Sende hepsi çıkmıyor. Bakalım. Aa, lol bebek de alalım mı?
Lol. Hadi alalım. Lol bebek alalım.
Hadi al Özgü.
Alıyorum bak.
Vay, lol bebek aldık.
Alıyorum.
Al.
Alıyorum. Annemin kartından.
Ne?
Yok bir şey.
Vay! Seni annene söylerim.
Hayır. Baya döverim seni ha.
Aşk olsun Özgü.
Takipçime lol bebek aldım.
Vay! Açalım hadi.
Açıyoruz.
Ay ne çıkacak acaba?
Kendi açsaydı tabii ki daha iyi olurdu ama.
Ama öyle saklanamıyor bu.
Evet. Şimdi açıyorum. İlk paketimizden ne çıkıyor? Vay!
Vay! Lol bebek çantası çıktı.
Çok güzel. Şunu bakalım ve vay!
Bundan ne çıkıyor? Aa, gözlüğü çıktı. Ne kadar şanslı.
Evet. Evet bayağı şanslı bu arada.
Bize niye çıkmadı Özgü?
Hayır büyük kutudan.
Koltuk. Bu da çok güzel ama.
Çok güzel. Evet bu da çok güzel. Hem de pembe.
Vay, çok Güzel şeyler çıktı.
Ben çok beğendim.
Gözlüğü taksana bir.
Aynen aynen, gözlüğü takalım.
Ne yapıyorsun Özgü?
<laughs> Tamam Maya, anladım Allah Allah.
Gözlüğü tak. Gözlüğü tak. Lol bebek gözlüğü. Vay, çok güzel.
Vay! Harika bence ya, çok tatlı. Çantaya da bakalım.
Çantada böyle kalsın.
Aa, bu da bende yok.
Hangisi?
Kedili.
Aa.
Bak bu da bende yok. Rengarenk tüp.
Bunlar hep sürpriz kutudan çıkıyor bence.
Evet, bu kalsın bence.
Evet, bu kalsın.
<laughs>
Özgü ya saçı var mı lol bebek saçı?
Ya yok. Saç alalım.
Saç alalım hadi gel.
Hadi kuaförden alalım.
Hadi kuaförden saç alalım.
Bir de bir saniye.
Şimdilik bu kalsın.
<laughs>
Ne yapıyorsun Özgü ya?
Ya ben düzenleyeyim mi karakterini?
Düzenleyelim ama ilk önce saç alalım hadi.
İyi hadi saç alalım o zaman.
Hadi kuaföre gidiyoruz.
Hadi yuhuu, kuaföre gidiyoruz.
Vay.
Takipçimin hesabından bir sürü şey alıyorum. Maya sen de kendinkini kontrol edebilirsin.
Aa dur. Beni bekle be. Hadi saçını değiştirelim.
Hadi ben oturayım, sen benim saçımı yap.
Hadi otur.
<laughs>
Tamam. Ben karar vereyim mi?
Hayır. Hayır.
Ben Lol bebek saçı var mı?
Hayır. Hayır.
Yok mu?
Yok.
O bu olsun Özgü.
Bu değil mi?
Evet çok güzel bu.
Bence de. Hadi alalım. Surat alalım mı?
Alalım.
Şu mu olsa?
Hayır Özgü o ne ya?
Bu olsun o zaman, bu kalsın.
Hayır Özgü o ne ya? Hayır Özgü o ne ya?
Ya Mayacığım, takipçimin suratıydı bu.
Tamam. Bu olsun bu.
Bu mu?
Ha? Ya daha havalı bir şey olsun.
Bu?
Bu olsun bu.
Bu olsun. Bu. Evet.
Evet bu oldu. Bakayım be.
Hı?
Vay çok güzel. Hadi gel kıyafetini de değiştirelim onu.
Kostüm mü alsak?
Ay evet kostüm alalım hadi.
Hadi. Evet. Arkadaşlar takipçime kostüm alacağım.
Evet. Ay bakalım. Ay hangi kostüm? Aa, bir dakika. Elmas da satılıyor. Elmas alacağız o zaman.
Elmas alalım. Aynen aynen.
Dur bir dakika ilk önce karar verelim. Hangi kostüm?
Ay.
Aa lol bebek kostüm mü o?
Ya evet ya, bunu mu alsak?
Ya dur dur. Tamam bunu alalım Özgü.
LOL bebek kostümü takipçime lol bebek kostümü alıyoruz.
Ne para baydın ha değil mi?
Annemin kal.
Annene söyleyeyim mi?
Hayır Maya. Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Espri. Şaka.
Ben söyleyeceğim.
Ya Maya şaka yapıyorum ya.
Ha, tamam şaka mı?
Kartonda annem evde değil ki.
Ay lol bebek kostümü.
Oo, çok güzel. Takipçime lol bebek kostümü aldım.
Vay Özgü bu kostüm harika ama.
Aşırı iyi ya.
Cidden çok güzel.
Evet, bende de var. Ay saç.
Vay. Dur aa, artık saçımız Var.
Evet ama o saç.
Ama giydir giydir. Ama doğru, bu saç daha çok yakışır değil mi?
İyi, tamam tamam. Evet. Ay bir sürü şey çıktı, hadi giydirelim.
Hadi hadi deneyelim. Vay Özgü ya.
Aha saç.
Hadi kostüm. Aa, dur bir dakika, saçını yok.
Saçı giydir.
Tamam, bizim seçtiğimiz saç daha güzelmiş.
Yok ya, bu kalsın. Vay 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 vay. Neden şey yanmıyor bunda?
Ah işte.
Neyse.
Dur şimdi koşunca yanacak o.
Aha bu ne?
Bu ne?
Ufulu etek. Ay bu da çok değişik.
Oo. Sende niye yok?
Ya ne bileyim Maya ya.
Tamam. Ama sende
Ana şapka.
Oo.
Neyse. Bunu takalım mı?
Takalım.
Takmayalım.
Takalım.
Takmayalım.
Takmayalım tamam.
Takmayalım.
Tamam.
Tamam.
Takmayalım.
Ay bunu takalım.
Ay evet, bu daha güzel.
Evet. Bunu eldiven, bu eldiveni varmış.
Eldiveni de tak.
Şu evet ve gözlüğe gerek yok.
Ve
Bu kalsın.
evet, bu kalsın. Çok güzel oldu ya.
Dur, çanta olarak şu kalsın.
Vay, aa Özgü, sende bu kanattan yok.
Çöküyordu. Evet ya.
Çok güzel. Aa, kaydetmiş.
Vay. Aa bu.
Onu yerine kaydet.
Aynen.
Daha güzel yaptık seni, değil mi?
Evet bak 3 kere.
Hadi bir fotoğraf çekinelim gel.
Ay evet.
Beni de al ama Özgü.
Çok güzel.
Evet, beni de etiketle. Yani kendini de etiketle Özgü.
Ya. Allah'ım yarabbim. Bak Friends yazıyor.
Ay çok güzel oldu. Evet böyle böyle dur, etiketlesene.
Ay evet.
Ne yapıyorsun ya?
Etiketledim.
Hadi paylaş.
Ve paylaştım.
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Özgü, ev alalım mı?
Efendim. Bence yeter bu kadar Maya.
Özgü ne olur ev alalım.
Maya yeter.
Ama güzel evler var. Bak bir, bak bir almak istemezsen alma.
Ama Maya.
Bak bir evlere. Evlere bir baksana. Emlağa gir, emlak. Emlak.
Benimle.
Emlak var ya orada.
Ay Hello Kitty evi mi alsak?
Yok ya o değil. Pastane vardı ya. Pastanesi olmasın mı? Bakalım pastaneye.
Burada yok ya.
Bak.
Tamam.
Bak var. Ha, ne kadar olabilir ki? Bir bakalım. 450'miş. Bakayım. 560 mıymış?
Ha?
Ha.
Ha?
Tamam. Başka evlere de bakabiliriz.
Ve dur dur elmas alalım.
Emlak'a bir girsene.
Gel gel gel.
Ha, alalım mı?
Alalım. Şunu alalım mı?
Ne o bakayım?
31 liraymış. 32 lira. 650 elmas bir de 100 bin lira veriyor.
Vay canına al.
Aldım. Allah direkt aldım.
Vay canına Özgü. Ne yaptın?
Ay bilmiyorum, elim gitti annesi.
Annene söyleyeceğim.
<laughs> Ya Maya sus bir ya.
Bakın. Oo,
Oo, 650 elmas.
650 elmas.
Hadi eve alalım bir an önce.
Dur dur, başka evlere bakalım madem 650 elmasımız var.
Maya! Dalga mı geçiyorsun?
Ya bir baksana bak.
Ayrıca pastane evinde her şeyi yapabilir.
Öyle mi?
Evet.
Hadi pastane alalım.
Bir de şu Hello Kitty'ye mi baksak?
Bakalım. Elmasla değil o. Onu öbür takipçi al.
Yok ya, şey daha iyi ama. Pastane bence daha güzel.
Pastane. Pastane dur.
Böyle büyük paketim.
Alalım mı? Hadi al.
Alıyorum.
Ay!
Aldım. Takipçime pastane evi aldım.
Vay canına!
Çok güzel.
Özgü!
Bak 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 şu duvar kağıtlarına bak hele, bak bak bak.
Vay çok güzel.
Çok feci güzel, süper bir ev ya.
Cidden Özgü ne kadar güzel ya.
Hala duvar kağıdı çıkıyor.
Hadi gel evini yerleştir.
Evet de bitmiyor ki.
Vay Özgü ne kadar çok şey almışız ya.
Evet. Aha. Aa!
Daha cik cik de verdi, gördün mü?
Ya ben de çıkmadı bu.
Sende de var Özgü. Kıskançlık yapma. Hadi Özgü değiştir.
Hadi hadi.
Aa bir dakika.
Like at evime.
Evet onu diyecektim. Like attım. Artık 143 like'ım var. Sevindin mi?
Evet.
Mutlu oldun mu? Aa Özgü.
<laughs> Bir saniye Maya.
Kovdun beni.
Bir saniye be.
Kapının önünde ağaç oldum be.
Daha yeni çıkardım be.
Açsana kapıyı. Açsana bir kapıyı.
Ha, ne açarım?
Açsana bir kapıyı.
Aha açarım.
Açsana bir kapıyı. Kapıyı bir açsana.
Şunu alt kata koyalım ya da ya. Alt katı bir şeyler koyalım.
Üst katı o yapsın. Aa ama bak hazır çıkıyor Özgü. Alt katta zaten her şey hazır.
Tamam da bir şeyler ekliyorum Mayacığım.
Ha tamam.
Allah'ım yarabbim ya.
Anladım be.
Şunu da koyayım mı?
Koy.
Bak.
Aa senin evini biz yaptık ha, evini sakın bozma.
Evet abi.
Gelip kontrol edeceğim.
Ben de. Ben de kontrol edeceğim.
Ama bozabilir ya. Belki onun zevkine uymuyor değil mi?
Aa.
Ya üzüldüm bak.
Ya.
Ne kadar kötüsün Özgü o.
Ben.
Ha? Fikir de senden çıkıyor.
Bana bak, o kadar şey aldım, elimde kalma istersen.
Tamam. Yumurta da açalım mı? Ama yumurta açmadık.
Ya neyse yeter kadar.
Hadi dur gezelim pastane be.
Evet şuna bak. Ay bu koltuk çok güzel.
Evet biz yaptık.
Biz yaptık. Biz yaptık.
Burada yemek pişir, tamam mı?
Evet.
Çok güzel yemekler yap.
Aa, bir şey diyeceğim. Burada ne var acaba çantası? Aa!
Ne var?
Yumurta.
Aa, Paskalya yumurtası.
Ya ne yapıyor merak ettim. Kullanalım mı?
Ya kullanma Özgü. Ya kullan ya. Kaç tane varmış?
Bir. Aa şundan iki tane var. Bunu kullanalım.
Ha hadi bunu kullan. Ne yapıyor? Yiyormuş Özgü. <laughs>
Ay. Çok pardon ya.
Ay hep Yüzünden yumurtası vardı bir tane, hepsini harcadım.
Ya Maya.
Yazık ya. O yumurtadan nasıl alacak ki bir daha?
Aa bu ne? Havuç. Bu ne yapıyor?
Özgü yiyor yiyor.
<laughs> Ya, iyi de üstü delik.
Harcama ya.
Allah Allah.
Harcamasana. Ne yapıyorsun?
Aa su motorusuna bak. Bu ne yapıyor?
İçiyor içiyor. Özgü.
Ne özelliği var bunların?
Ay. Özgü bir şey.
Aa balona bak.
Bak, aa çok güzel uçtu.
Bir tane daha kaldı. <laughs> Neyse. Neyse hazır gelmişken sana bu evdeki bug'ı göstermek istiyorum. Bu butonlardan yeşile getiriyorsun.
Aa evet.
Sonra gidiyorsun bu butonu yeşile getiriyorsun.
Ve buz pateni oluyor değil mi?
Hayır ya.
Ha. Ne zaman olacak? Buz pateni olacak.
Ya Maya.
Tamam ya.
Şimdi bunu da mora getiriyorsun. Neden olmuyor? Aa! Bak.
Ve buz pateni oldu.
Evet sarıya getiriyormuşsun. Vay harika.
Çok güzel.
Yerin rengi de değişiyor.
Çok güzel oldu. Ama dışarı çıkınca kayboluyor pastanenin içinde. Bu şey hızlı servis yapabilmek için değil mi?
Evet. Aynen. Hadi şimdi çıkalım dışarı.
Hadi yumurta alalım.
Ay evet.
Pet yumurtası.
Hadi.
Ay Özgü düşünsene bir de benden çıkıyormuş.
Of Maya.
Ya acaba ne çıkacak?
Hadi ışından gel.
Hadi geliyorum. Gel, neredeydi?
<laughs> Ya girdim ya be.
Neredeydi? Ha. Tamam tamam geldim.
Allah'ım hiçbir yeri bilmiyor ya.
Hadi gel yumurta açalım. Dur bir dakika, güzel bir şey çıksın ya.
Hadi. En pahalısı.
En pahalısından hep güzel bir şey çıkmıyor ki. Neler çıkıyormuş şimdi?
Bak kahverengi kedi, tavşan, karga, şahin, baykuş, tilki, kirpi, aslan, aladoğan.
Tamam bundan al.
Aldım. Aa, çok iyi.
Vay, pet yumurtası da aldı.
Evet hadi açalım.
Hadi açalım.
29 elmas açıyorum.
Aç.
Açıyorum, açtım.
Vay, ne çıkacak acaba, ne çıkacak?
Ne çıkacak? Karga çıktı.
Karga.
Var mıydı acaba onda karga?
Hadi bakalım var mıydı?
Var mıydı sende karga? Kusura bakma.
Ya olan bir şey çıkmasaydı. Tüh.
Evet bakayım.
Bak bir karga var mı?
Ha. Aa yok. Yok.
Yok, ilk karga.
Şu kulaklığı alalım mı?
Aa çok güzel, al.
<laughs>
Aa senin karga. Karganı büyüdükçe bize hatırla, tamam mı?
Evet ama burnu da çok uzun ha. Bir tane de şundan alalım.
Hadi alalım.
Ay Sultan papağan çıksın ya.
Onda var mı?
Aa neşeli de çıkabiliyor.
Aa keşke bundan alsaydık. Aa o unicorn çıkan yumurtadan bir sürü al, o açsın. Video çek, tamam mı?
Aa evet, video çek lütfen. Bunu açarken video çek.
Evet, video çekemiyorsan, kanalın yoksa da bize Instagram'dan gönder bakalım, tamam mı?
Evet. Hepsini açarken video çek. Alıyorum ben sana bol bol.
Hep Neşeli'den çıkandan ama.
Böyle yapıyorum.
Unicorn çıkacak. Birinden birinde unicorn çıkacak. Acaba çıkacak mı? Keşke kanalı olan biri olsaydı, değil mi?
Ay evet ya.
Belki de vardır.
Bilmem, vardır belki.
Kaç tane aldık acaba? Al al da.
Bilmiyorum, bayağı aldık ama parasını da bundan bitirmeyelim. Belki başka şeyler ister.
Ha tamam. Bakalım kaç tane aldık?
Bakalım. 8 tane aldık arkadaşlar.
Vay. 8 tane yumurta aldık.
Tamam, geriye kalan parayla da istediğini alabilirsin. Bence bu petini kullan bir saniye. İneği değil.
İneği de yok.
Bunu kullan.
Bunu kullan. Ay çok güzel bu Özgü.
Bak bunun adı da Safiye'ymiş.
Sen de yapsana bu petten.
Ay evet ya ama aa evet yapabilirim. Ay çok güzel.
Büyütmen lazım ne?
Ay bir dakika, yapılabiliyor mu acaba şu anda?
Hayır yapılabiliyor mu?
Hadi deneyelim.
Vay.
Normal pil.
Normal pil.
19.
Aa yapılıyor.
Ya bir şey diyeceğim, onda illa özel olması gerekmiyor bak.
Aa, bir tanesini yapalım mı? Ama 3 tane aynısından yok.
Ay bunları <laughs> DNA karışımı yapalım. 3 pet karışık olsun.
Tüh ya. Keşke yapabilseydik, değil mi?
Maya sen de kontrol et. Neyse Maya'cığım çok yoruldum ya. Bitirelim artık. Dön dön geri dön Maya, geri dön.
Neredesin?
Buradayım.
Ha?
Ya sarılalım.
Ya Özgü. Hadi gel evinin oraya gidelim, orada bitirelim.
Hadi gel. Maya nereye gidiyor?
Ha, neredeydi?
Buradayım. <laughs>
Of Özgü ya. Aa Özgü. Bir de evinin önünde gel selfie çekinelim.
Ay evet hadi.
Hadi.
Dur ben çekeyim. Sen dur.
Çek. Çek beni.
Bir saniye. Gül Maya. Gül Maya. Gül Maya gül.
Hadi be.
Ne var ya?
Bağırırken mi çektin Özgü?
Evet yani.
Ya sen ne kadar pisliksin ya. Ev gözüktü mü?
Evet. Benim bokçuk evim de göründü.
Tamam. Tamam.
Hadi veda edelim artık.
Ya çok güzel bir gündü Özgü, değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ay takipçim. Girdik gizlice hesabına ama şey yaptık arkadaşlar, bir şeyler aldık. Umarım beğenirsin. PK XD dincisi. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bir de devamı gelsin diyorsanız beğenin arkadaşlar.
Bay bay. Evet arkadaşlar, kesinlikle.